TasteAtlas en iyi yüz Türk yemeğini yayınladı.
Of.
yirminci sırada ıspanaklı yumurta var.
Ne alaka yirmide ya? İçli köfteyi ellilere koyuyorsun.
otuz yedide.
otuz yediye koyuyorsun. Ispanaklı yumurtayı çok severim.
İçli köfte, içli köfteye ile karşıt yani.
Hayır, ben de ıspanaklı yumurtayı çok severim ama ilk yirmimde değil yani.
on dokuzda ıslama köfte var.
Hmm.
Listedeki tek köfte ıslama köfte.
Tekirdağ köfte olabilir, e, İnegöl köfte olabilir, ızgara köfte olabilir, Akçaabat köfte olabilir.
Hiçbiri yok. Hiçbiri yok. E, on sekizde asla bir yemek olmayan bir yemek var. Bal kaymak.
Ama bal kaymak da kahvaltıda en sevdiğim.
Bal kaymak güzel bir şey de. Türkiye'nin en iyi on sekizinci yemeği. Biraz daha ileride bile olsa kabul ederdim. Fırın sütlaç.
Evet, fırın sütlaç.
on altı zaten Mersin tantunisi.
Oo, o benim, o benim, o benim e, tantunim benim ilk onlarımda zaten.
Tart- tartışılmaz bir şey. Tartışılmaz. on beş lahmacun.
Evet, güzel.
E, on dört e, asla anlam veremedim. Humus. E, o on üç kesinlikle benim ilk onumda kokoreç.
Oo, benim de ilk onum, onumda kokoreç kesinlikle.
Kokoreçsiz olmaz. Kokoreçsiz olmaz. E, on iki sarma. E, on bir afyon sucuğu.
Ay, afyon sucuğu maceramızı hatırlıyorsun değil mi?
on Antakya künefesi. E, dokuzda yine bir tatlı karşılıyor bizi.
Evet.
Hatta t-, Türk halkının en sevdiği tatlı ve ben bunu üçte görmek isterdim.
Baklava mı?
Gaziantep baklavası. sekizde benim favorilerimden biri karşı Hünkar Beğendi.
Evet, en sevdiğim.
yedi e, Türk yurdum insanının vazgeçilmezi mercimek çorbası.
Vazgeçilmez çorbalarımdan ama yedimde mi değil. Evet, benim de en sevdiğim.
İlk onum bir çorba sıkıştıramayacağım kadar dolu.
Evet, onun için benim de burada.
E, altı katmer.
E, baklava, katmer, künefe hep tatlıyla dolmuş.
Ama Türkiye şerbet tatlılara çok ünlü bir ülke.
Evet. Evet.
beş mantı. Kızarma, kızartma mantı mı bu? E, dörtte bizi Kahramanmaraş dondurması karşılıyor. üç daha fena. Türkiye'nin en iyi üçüncü yemeği kalamar tava mı?
Çok severim.
Hay tamam bak.
<laughs> Ama
Bak kalamar tava ben de sevdim. Çıkıp deseler ki bana kardeş sen Türkiye'yi temsil eden bana beş tane yemek söyle diyeceksin. Ne dondurma ne kalamar tava koymam ya.
evet, ben de koymam ama çok severim.
İlk ikiyi görünce bak.
Benim ilk onumda.
Bak iki tombik döner. Çok iyi.
Evet.
Çok iyi.
E, bu seçimleri daha çok şey yapmışlar. E, coğrafi işaretli ve Türkiye'yi yansıtan, evet, temsil edenleri yapmışlar bence.
Abi global en iyi temsil eden. Bunu birinciden dolayı söyledin değil mi?
E, evet, evet.
Bunu birinciden dolayı söyledin. Evet, çünkü birinci kahvaltı.
Yani evet, kahvaltı.